Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bursa'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Kıvılcım Pastanelerinin konuğuyuz. Yanımızda işletmemizin genel müdürü Gürsel Çavuşoğlu bulunmakta. Merhaba Gürsel Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri çeyrek asırdır Bursalılara hizmet vermekten gurur ve mutluluk duyuyoruz.
Gerçekten uzun yıllar bu sektördesiniz ve layığıyla e, sektörünüzü Bursa halkına en güzel şekilde sunmaktasınız.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Efendim, öncelikle sabahın ilk saatlerinde poğaça, açma, börek çeşitlerimizle hizmet vermeye başlıyoruz.
Evet.
Daha sonra yaş pasta çeşitlerimiz, tatlı ve tuzlu kuru pasta çeşitlerimiz, sütlü ve hamur tatlılarımız ile hizmetimize devam ediyoruz.
Evet. Aynı zamanda kahvaltımız da bulunmakta.
Evet, sabahları da kahvaltı hizmetimiz mevcuttur.
Peki bu hizmetleri sunarken dikkat ettiğimiz hususlar vardır. Yani Kıvılcım Pastanelerinin hususları nelerdir?
Öncelikle kalite, hijyen ve tazelik vazgeçemeyeceğimiz değerlerimiz arasındandır. Kalite olmazsa olmaz, hijyen olmazsa olmaz, tazelik olmazsa olmaz.
Evet.
Bunlar bizim var olma sebeplerimiz ve bugüne kadar e, gelmemizdeki en önemli temel taşlarımızdan birisidir.
Evet. Kesinlikle ve kullanılan ürünün gerçekten kalitesi ön planda. Ee, her sabah çalışanlarımız burada ürünleri e, marketten ya da gerekli yerlerden temin edip günlük kullanmaktalar.
Evet efendim. Öncelikle ben size şundan bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Sabah altıdan akşam yirmi dörde kadar kesintisiz yirmi dört saat yirmi beşi aşkın çalışanımıza hizmet vermekteyiz.
Bünyemizde beş şubemiz bulunmakta. Bursa'da değil mi hepsi de?
Evet efendim, Osman Gazi ilçesinde iki, iki, üç adet, Yıldırım ilçesinde de iki adet olmak üzere toplamda beş şube ile hizmet veriyoruz.
Gerçekten de Gürsel Bey, Kıvılcım Pastaneleri olarak Bursa'da Osman Gazi'de şubemiz, Yıldırım'daki şubemiz olmak üzere mükemmel bir hizmet veriyoruz. Buradaki ürünlerimizin tadı bambaşka.
Teşekkür ederiz.
Gelen misafirlerimiz mutlaka bunlardan tatmalı diye düşünüyorum. İmalathanemiz var. Bünyemizde üretiyoruz değil mi bu ürünleri?
Evet, burada gördüğünüz kestane şekeri dışındaki tüm ürünlerimiz kendi ürünümüzdür.
Evet. Aynı zamanda bizim buradaki ürünlerimiz tamamıyla kendi el emeğimizle yapılıyor, doğru mudur? İmalathanemiz bulunmakta.
Evet, beş şubemizin iki tanesinde kendi imalathanemiz var. Kestane şekeri dışındaki bütün ürünlerimiz kendi el emeğimizdir. Kendi ustalarımızın elinden çıkmaktadır.
Evet.
O yüzden kalitesinden eminiz, hijyeninden eminiz, tazeliğinden eminiz.
Evet. Hiçbir şekilde
Bu yüzden gönül rahatlığı içinde öneriyoruz.
gerçekten de mükemmel, öyle güzel ürünlerimiz var ki çok özel. Aslında tulumba diyoruz ama e, sevgili izleyicilerimiz Bursa'da e, normal olarak hani halk dilinde bildiğimiz gibi tulumba her evi işte e, tatlandırmak amaçlı mutlaka üç günde bir giren bir tatlıdır. Ama Bursa'nın öyle bir tulumbası var ki bunu da Kıvılcım Pastanesi sağlamakta harika bir lezzet. Bu özel bir tulumba.
Evet, yirmi beş yıldır bizi tulumbaya, bizi meşhur eden Bu tatlı tulumba tatlısıdır.
Evet.
Özellikle hiç e, kalitesinden ödün vermeden e, bu tatlımızı Bursalıların lezzetine sunmuş bulunuyoruz.
Evet. Evet. Gürsel Bey, biliyorsunuz ki Türk halkının e, çok özel ve benimsediği günler var. Bayram, kandildi. Bugünlerde özel ürünler çıkarıyor muyuz?
Evet, kandillerde özellikle kandil simidi çıkarıyoruz. Ramazan süre, süresi boyunca da Ramazan tatlısı ve güllaç tatlısını Bursalıların hizmetine sunuyoruz efendim.
Evet, aynı zamanda yazları e, burada dondurmamız, e, dondurmamız, yani yazların aslında vazgeçilmez olan lezzeti dondurmamız da sunulmakta.
Yazları da evet. Evet. Havaların ısınmasıyla birlikte Nisan ayından Ekim ayının sonuna kadar dondurma çeşitlerimize hizmet veriyoruz.
Evet, kendi bünyemizde üretmekteyiz dondurmalarımızda.
Evet, bunları da yine aynı şekilde imalathanemizde üretiyoruz.
Evet, yani Gürsel Bey şunu anlıyorum, Kıvılcım Pastaneleri e, Türk halkımıza özel günlerde, yani Bursa halkına aslında özel günlerde, kandil günleri, kandil simidi, bayramlarda baklava, yazın, e, yazın vazgeçilmez lezzeti olan dondurmayı harika bir şekilde sunmakta.
Evet efendim.
İnsanlar buraya geldiklerinde çayını, kahvesini çocuklarıyla birlikte sıcacık bir e, ortamda vakit geçirebiliyorlar. Gerçekten bunu çok iyi benimsetmişsiniz Bursa halkına ve aslında sayılı işletmeler arasındasınız. Bu da bizi gururlandırıyor. Burada olmaktan memnuniyet duyuyoruz biz. Peki son olarak siz tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Siz değerli Bur- Bursalı hemşerilerimizi ve çeşitli sebeplerle Bursa dışından gelen misafirlerimizi çeyrek asırdan beri Kıvılcım Pastanelerini tercih ettikleri için teşekkür ediyor ve, ve siz değerli izleyicilerimizi Kıvılcım Pastanelerindeki lezzet kıvılcımları ile buluşmaya davet ediyoruz.
Gerçekten de harikasınız diyoruz. Peki buradan aynı zamanda e, dile getireceklerimiz teşekkürler var. Çalışanlarımıza ve patronumuz olan, aslında işletmenin sahibi olan e, kişiye teşekkürlerimizi iletelim isterseniz.
Evet. Evet. Bu vesileyle çeyrek asırdan beri bugüne gelmemizi sağlayan iş yeri sahibimiz Bülent Kıvılcım'a ve bu tüm ürünlerin hazırlanmasında katkısı bulunan çalışan ekibimize çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten harika işler çıkarmaktalar, harika lezzetler çıkarmaktalar. Vermiş oldukları emek harika bir emek. E, çünkü e, eziyet isteyen ve görsel isteyen bir iş. E, aynı zamanda damak tadı isteyen bir iş. Zor olsa gerek diyoruz. Tekrar buradan e, biz de teşekkür ediyoruz vermiş oldukları emek için. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
Lütfen.
Tatlısız hayat çok bayat. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Amin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bursa'da bulunan Kıvılcım Pastanelerinin konuğuyduk. Gürsel Bey'in de aktardığı gibi gerçekten Allah kimsenin ağız tadını bozmasın diyoruz ve sözü buradan Umut Merkezi stüdyolarına aktarıyoruz.